Bugün borsada yine bir dönem başladı. Amerika'da ikinci Trump dönemi başladı. Borsa İstanbul cephesine baktığımızda da güne başlangıç pozitif yönde oldu. Özellikle bankacılık sektörünün yukarıda olduğunu görmekteyiz. Şu an itibariyle %2'ye yakın bankacılık sektöründe bir yükseliş hareketi var. Endeks İstanbul'a baktığımızda da xu100 endeksi 10.000 puan üzerinde dayanıyor. 10.038 puan seviyesindeyiz. Bugünkü kapanış rakamımız da önemli olacak. 10.000 üzerinde seyri devam ederse. Şimdi araştırma bölümümüzden Emrah yayını almak istiyorum.
Merhaba Pınar.
Merhaba Emrah, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Piyasalarda Trump'ın deyişiyle Amerika'nın altın çağı başladı. Altın fiyatlarında da bu açıklamalardan sonra ve yine vergi tarifeleri, vergi açıklamalarıyla beraber bir yükseliş olduğunu görmekteyiz. An itibariyle 2721 dolardan seyrediyor ons altın. Borsa İstanbul'a etkisi sınırlı oldu. Sabah bir yukarı açılış oldu. Özellikle bankacılık sektörünün liderliğinde. Şu an itibariyle işlem hacminin yani alışların genele yayılmadığını görüyoruz. Bankacılık sektöründe yoğunlaşmış durumda alımlar. %1 nokta şu an itibariyle 7'ye yakın bir yükseliş hareketi var ama genel olarak piyasa çok çok da güçlü değil aslında. Merkez Bankası'nın faiz kararı bekleniyor. Perşembe günü gelecek saat 14'te 250 baz puan faiz indirimi olması yönünde piyasa beklentisi. Ama Ocak ayından ziyade Ocak sonrasındaki faiz toplantılarında neler olacağı önemli. Çünkü Ocak ayı enflasyonunun ne geleceği şu anda tam olarak bilinmiyor. Hem özel sektör hem asgari ücret ve ekstra yapılan zamların etkisiyle bir önceki ayki enflasyon rakamı pozitif gelse de Ocak ayının enflasyonu yüksek gelebilir. Bu da önümüzdeki dönemki faiz indirim sürecini sekteye uğratabilir. O yüzden piyasa bunu biraz daha görüp Şubat ortasından itibaren hareketine başlayacak gibi gözüküyor. Yine bilançolar çok önemli. 29 Ocak'ta Garanti Bankası'nın bilançosuyla bilanço dönemi de başlıyor. İstersen hemen BIST 100'e bakalım. Trump'la ilgili senin söyleyeceklerin var mı bu arada?
Grafiği açalım ama evet, benim de söyleyeceklerim var. Şimdi ilk başta şey olmadı. Hani beklediğimiz gibi öyle yani masayı yıkarak gelmedi.
Evet.
Tarifeleri biraz daha az değindi. Özellikle Kanada ve Meksika'ya %25 gümrük tarifesi getireceğini açıkladı ama öncesinde zaten bunu tehdit olarak yapmıştı. Tarihini sordular. 1 Şubat dedi. Çin'in adı bile geçmedi baktığımızda. Yakın zamanda da Rusya'yla da bir Putin'le de bir görüşme yapacağını belirttik ve önümüzdeki hafta bence hızlı bir görüşme içerisine girecektir diye düşünüyorum ben. Biraz daha ılımlı bir başlangıç olduğunu söyleyebiliriz. Orada zaten piyasalar satın aldı. Dolar endeksi öncesinde Trump fiyatlamasıyla yükselen dolar endeksinin %1 geri çekildiğini gördük ki Ağustos'tan beri en büyük geri çekilme oldu. Ons altın fiyatları bir şekilde zayıflayan dolar karşısında yükseldi. Ona baktığımda 10 yıllık Amerikan tahvilleri de 4.80'lere dayanmıştı. %5 olacağından bahsediliyordu. %5 olursa bunun piyasalara etkisini konuşuyorduk, tartışıyorduk. Orada da %4.55'lere, 4.54'lere kadar bir geri çekilme oldu. Bir normalleşme oldu.
Hı hı.
Tabii ki ilk daha birinci günden bahsediyoruz. İlk 90 gün, ilk 100 gün diye bir şey vardır aslında. İlk 100 gündeki açıklamalar, eylemler bizler için çok önemli olacak. Piyasa genelinde bu eylemlere bakacağız. Ama ben şunu da söylüyorum. İlk 5 görüşme hangi ülkeler, hangi ülke başkanlarıyla olacak? Ben bir de buna bakıyorum.
Hı hı.
Birinci sırada Putin var. İkinci sırada Çin lideri Xi var. Üçüncü neden biz olmayalım belki de diye düşünüyorum.
Hı hı.
Böyle bir görüşme olması durumunda veya Trump ve Putin'in bir araya geldiği ülkelerden birinin Türkiye olması durumunda. Çünkü bunlar karşılıklı karşı karşıya gelecekler, görüşecekler. Biliyoruz ki Putin ne Avrupa'ya gidebiliyor, ne Amerika'ya gidebiliyor şu mevcut koşullar nedeniyle. Başka üçüncü bir ülkede bu bir araya gelmeleri lazım. Bu nedenle Türkiye neden olmasın böyle bir hikayede bizi destekler diye düşünüyorum.
Bu arada bir ek yapmak istiyorum.
Ama
Cumhurbaşkanımızdan da açıklamalar geldi. Özellikle Trump'ın ikinci dönemi tekrardan Amerika liderinin olmasından memnuniyet duyduklarını ve birinci dönem dostluğunun da devam edeceğini bildirdi. Amerika, Türkiye'nin Almanya'dan sonraki ikinci Amerika Türkiye'nin Almanya'dan sonraki ikinci büyük ihracat pazarı durumunda. Bu yüzden dediğin gibi üçüncü ülke Türkiye'de olabilir. İkili ilişkiler arası açısından baktığımızda.
evet, yani tabii ki 6. sıradaki ülke olsak gene fark etmez. Önemli olan gündemde olmak ama senin de söylediğin gibi Amerika bizler için önemli bir ihracat kanalı. Baktığımızda aslında geçmiş dönemlerde her zaman böyle değildi. Trump döneminde ikili ilişkilerdeki gelişmelerle birlikte, yani ilk Trump dönemindeki gelişmelerle birlikte ikinci sıraya yükseldiğini de söylemekte fayda var. Evet, biraz böyle gitgelli bir ilişkimiz vardı siyasi açıdan. Biraz fazla oyunu sert oynayabilen bir lider ama yine de ticari ilişkiler bakımından Türkiye'ye hep fayda gördü bu süreçte diyebiliriz. Bankalardan bahsettim. Bugün bankacılık sektör endeksi, bankacılık hisseleri endeksi yukarı taşıdığını bahsettim. Ben burada hemen bir sıralama yaptım.
Tamam.
Sene başından beri öne çıkan bankalara baktığımda Halk Bankası'nın birinci sırada olduğunu gördüm. Getiriyle birlikte %10'un üzerinde bir getirisi var. Albaraka Türk ikinci sırada olmuş ama dikkatimi çeken Akbank son sıralarda yer alıyor banka hisseleri arasında.
Bugün ama Akbank'ın aslında endeksi yukarı taşıdığını da söylemek lazım.
Evet, en fazla katkıyı Akbank sağladı bugün.
Evet, en fazla katkıyla. Belki diğerlerine göre ucuz kalmasının etkisi olabilir. Farklı bir neden olabilir ama baktığımızda kamu bankaları biraz daha pozitif şekilde ayrışmış. Sene başından beri getiriye baktığımızda %10 gibi, %10'un üzerinde bir getiri sunmayı başarmışlar yatırımcılarına. Geçen senenin ikinci yarısında da böyleydi. Biraz önce bahsettiğim gibi genele yayılan bir şey yok. Alım yok. Bazı hisselerin, bazı sektörlerin ön plana çıkmasıyla aslında endeks bir şekilde yön buluyor. Yani geçen senenin de son 6 ayında böyleydi. Bunun devam ettiğini görüyoruz biz. Bu nedenle de yatırımcılara hep uyarıyoruz zaten. Hani endeksi takip ediyoruz, evet bir gösterge ama hisse bazlı, sektör bazlı hareketler biraz daha ön planda olmaya devam edecek. En azından önümüzdeki 3-4 aylık süreç içerisinde diyebilirim ben.
O genel yayılım için yabancı girişi gerekli. Bunun için de biraz daha hem politikalar hani şu anda iyi gidiyor diyebiliriz genel olarak. Maliye politikasının da tabii bunu desteklemesi gerekiyor. Hem belki not arttırım sürecinin devam etmesi artarak ki önümüzdeki Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı gelecek. Hemen onun ertesi günü Cuma akşamı Moody's'ten, bir sonraki Cuma'da Fitch'ten Türkiye kredi notu değerlemesi gelecek. Yabancı yatırımcılar bunlara önem veriyorlar. Bir taraftan CDS'lerin yine değer kaybetmesi aşağı yönlü. Biraz daha yabancı tarafından desteklenirse işte o zaman genele bir yayılmadan söz edebiliriz diye düşünüyorum Emrah.
Biz kredi derecelendirme kuruluşlarından kurum olarak, araştırma bölümü olarak daha doğrusu aslında arttırımların devam etmesi, en azından görünümlerin pozitife çekilmesi yönünde bir beklentimiz var. Çünkü bu kurumların baktığı belli başlı noktalar var. İşte kur stabil mi, cari açık düşüyor mu? Aslında CDS'in tanımı da biliyorsun, hayır CDS derken bu kurumların önemli olan yaptıkları değerlendirmelerin asıl amacı biz bu ülkeye borç verebilirsek borcumuzu alabilir miyiz? Ve şu an için Türkiye'nin de aslında bu noktada böyle bir risk taşımadığını düşündüğümüz için önümüzdeki süreçte ve belki not arttırımı olmasa bile en azından görünümleri pozitife çekerek sürecin devam edebileceğini düşünüyoruz.
Peki, istersen başlayalım hemen endeksin.
Tabii ki.
BIST100'ün grafiğine bakalım.
Evet, zaten BIST100 grafiği ekranda şu anda. Biliyorsunuz Ağustos ayında çok sert bir kırılımla birlikte pozitif eğilim bozmuş. Daha sonra negatif bir eğilim izlemişti. Negatif bir hareketle birlikte 8500 civarına kadar bir geri çekilme oldu. Burada dip yaptıktan sonra endeks Kasım ayının sonuna doğru, yani yılın bitimine doğru yukarı yönlü bir hareket yaptı.
Çok Noel Baba rallisine benzer bir hareket değildi ama gene bir şekilde toparlandığını söyleyebiliriz. Burada bizim 10.000, 10.140, 10.150 bölgesi önemli bir direnç. Çünkü baktığımızda Ağustos ayındaki o sert kırılım sonrası birçok defa biz bu direnç bölgesine yaklaştık ve bu direnç bölgesini aşamadık. Buradan gelen satışlarla endeks güç kaybetti. Özellikle Aralık ayında da bu seviyenin üzerine attık ama orada kalıcı olamadık. Bir gün sonra tekrardan düşüş kaydettik. Özellikle son iki ay, yani geçen sene son iki ayında oluşan yukarı yönlü eğilimde bu direnç seviyesinin aşılamamasıyla birlikte biraz daha yatay bir seyir izliyor. Son 4 günde de yükselen tekrardan destek bölgesinden yükselen bir endeks var. Burada 9550, 9700 bölgesi destek bölgesi olarak takip edebiliriz. Bu yatay bandın. Bu destek bölgesinden tekrardan yukarı yönlü bir hareket var. Biz açıkçası bölüm olarak 10.150, daha sonra da 10.250 seviyeleri geçilecek mi, geçilmeyecek mi bunu takip edeceğiz. Gerçekten yukarı yönlü yeni bir eğilim başlayabilmesi için bu direnç seviyeleri üzerinde bizim günlük kapanış veya kapanışlara ihtiyacımız var. Eğer bu direnç seviyeleri aşılırsa bizler için çok önemli bir sinyal olacak. Zaten bunun haber akışıyla da destekleneceğini düşünüyoruz. Ama bu direnç seviyeleri aşılmadığı sürece bu bant içerisinde direnç seviyelerden satış yapılıp destek seviyelerden alınacak şekilde bir strateji izlenebileceğini düşünüyoruz önümüzdeki süreçte.
İki ileri bir geri seyir devam eder o seviyeler geçilmezse.
Evet.
İstersen
Yani önemli olan burada da aslında 9500-9550 bölgesinin aşağı yönlü kırılmaması. Eğer bu seviye kırılırsa biz tekrardan olumsuz bir görünüm içerisine gireriz. Teknik bozulur. Zaten muhtemelen bunu da bu kırılımı da gerçek neden olacak bir haber akışı olacak diye düşünüyorum. Biz bu destek seviyeleri üzerinde kaldığımız sürece elbet biraz yatay, biraz yukarı da olsa bir şekilde yukarı yönlü beklentilerimizi koruyacağız bu sene için.
Evet, ama şu an görüntüye baktığımızda 10.000 üzerinde durmak isteyen, bu seviyeleri korumak isteyen özellikle bankacılık sektörü liderliğinde bir endeks görüyoruz.
Evet.
10.150 aşılırsa belki merkez kararı ya da not arttırımlarıyla bu sefer de yukarıda 10.400'e doğru bir hareket bekliyorsun değil mi?
Yani şöyle bakalım, benim beklentimi sorduğun için söylüyorum ya, burada aslında burası sol omuz, baş ve sağ omuz şeklinde değerlendirirsek burada bir evet, omuz baş omuz var.
Evet, ben bu nedenle sordum ancak.
Yani 8500 kabaca konuşuyorum. 8500 baş bölgesi, boyun bölgesi de 10.000 dersek kabaca. Burada 11.500'lere kadar bizim için bir potansiyel var. Tabii ki bir anda 11.500 olmasını beklemiyorum ama bu formasyon, günlük bir grafikteki bu formasyon çalışırsa bir şekilde ilk başta şu gap'i kapatırız diye düşünüyorum.
Hı.
Bu gap'te nereden kapanış bakalım? 10.473, yani 10.500'lere doğru bir hareket olur. Daha sonra da Zaten kırılımla birlikte 11.500'lere doğru bir hareketin başlayabileceğini düşünüyoruz. Zaten bizim sene sonu beklentimiz 13.450. Genel piyasa beklentisi 14.000 civarında. Bazı böyle aşırıya kaçan beklentiler 15.000'i de buluyor. Biz biraz daha muhafazakar olmayı seçtik ama tabii biz sene içerisinde güncelleme de açacağız duruma göre.
Tabii.
Şu an için 11.500 aslında çok da uzak bir yer değil baktığımızda.
Hiç değil hem de.